Bugün sizlerle birlikte adını hatırlayamadığım bir oyun oynuyoruz. Hadi başlayalım şimdi. Oyun adını harbi hatırlayamadım. Neyse, bu oyundaki amacımız bir tane ne var lan? Drasaurus, Saurus, Marus, Harus, Varus. Teperim geldi kaç Saurus Rex var. Tamam mı? Yanlış söyledim adını. Rex değil. Evet, Rex. Doğru söylemişim. Şimdi Hakasov diye bir adam, Hakasov Hakasov neyse siktir et. Öyle bir adam seçildi. Şimdi bu oyun Bigfoot'un geliştirilmiş hali gibi bir şey diyeceğim. Bigfoot'a laf uzatmam. Bigfoot ne bilmiyorsanız nasıl bilmezsiniz amına koyayım, yüzüncü video. <laughs> Çok değeri var. Ha bu arada gene şey diyebilirsiniz. Bu gavat neredeydi? Niye video atmıyordu üç gündür? Hastayım. <coughs> Ama gerçekten öksürdüm. Şimdi dünya şundama şampiyonu. Oğlum bu ne T-Rex'in yumurtadan çıktıktan bir iki saniye sonraki hali gibi. Bu nasıl T-Rex lan? Videoya girelim, karşıma çıkan T-Rex'e bak. T-Rex. T-Rex değil mi? T-Rex amına koyayım. Ne var? Bu ne lan? Politan. Politan ne? Politan. Polit. Ne lan bu? Polit. Tolkit, Tolkit. Ha Tolkit, Tolkit. Aynen Tolkit, tamam. Tamam tamam şimdi anladım. Görüyorsunuz burada bir kule var. Evet, süper. Kafasına çekiçle vuracağım. Nerede lan? Herkes neden tüydü? Oyun çok kasıyor. Şuradan bir ayar yapalım. Manueli açalım. Otomatiğe alalım. Dragon'a bakalım. T-Rex'e bakalım. Ekranımızı bozalım. Herkese şimdi tek tek söyleyelim. Ekranın anasını ağlatalım. Böyle video çekelim. Tamam hadi. Kaç. Kaç geliyor, şaka maka ben dalga geçiyordum, harbi geliyor bu sefer. <coughs> Şimdi nereye gideceğiz? Eve gidelim. Selamun aleyküm polis abi. <coughs> Ne oldu lan? Dinozor avı, dinozor avı, dinozor avı. Geliyor, Allah Allah geliyor, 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 gidiyor. Ay, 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 ay. Allah!
Sen git orada yere çarpma. Gel burada salak bir yere çarp geç ya. Beyler. Beyler. Nerede lan bu? Lan küçük dinozor. Küçük dinozor neredesin? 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 Polis arabası arkanda geliyor. Aa! Bana niye saldırmıyorsun amına koyayım? Şaka yaptım, direkt saldırma geç kardeşim. Benim canım kardeşim. Saldırma bana, saldırma bana lütfen. Benzinim bitiyor, yapma. Yapma, benim benzinim bitiyor. Peşimde misin? Değil misin? Eyvallah kardeş. Oğlum benzin bitiyordu lan. Bundan kaçarken benzinim biter, ölürdüm yalnız ha. Arabanın canı az. Basacağım. Nerede kullanacaksın abi? doksan sekiz canı mı ne kaldı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Geliyor mu? Gelse ne yapacağım? Benzin bitmiş. Kaç. Hayır gelse ne yapabilirim? Benzinim bitmiş. Geliyor mu geliyor mu? Gelse ne olur? Bağırma bağırma bağırma, yalvarırım bağırma kardeşim. Bağırma lan milletin içinde. Aga şu bir polis aracı var. Ay. O polis araç. Polis aracı. Abi binebilirsem çok iyi. Lafımı geri aldım. Hayır hayır tabii ki binmeyeceğim. Binmeyeceğim. Ben ona niye bineyim ki zaten? Beyler. Polis aracı. Ay. Konuşamıyorum. Polis aracı patladı. Herkes yedi. Helikoptere gitmeye çalışacağım. Helikopter şu tarafta kalıyor. Dinozora yani atlıyoruz. Şu an ben dinozorun üzerine atlıyorum. Altında araç yok, şey yok. Koşa koşa şey gidiyor ama. Benzin orada da. Benzin orada var da ben oraya gidemem artık. Arkadaşlar şu an bayağı bir gittim. Ee, T-Rex'in sesi geliyor. İşte bu, kaçtık arkadaşlar. Niye göstermedim? Bilmiyorum, internet çok kasıyordu. Gidiyoruz. Of. Herkes öldü abi. Herkes damage vermemiş aslında. İyi işi damage vermiş tamam. Arkadaşlar şimdi yeni maç başlıyor. Allah! Kolayı. Tabii ki dökmedim. Ee, kim? Bir kere de ben olayım. Niye ben değilim? Cringe gibi konuşmayalım. Şimdi birine davet atabiliyorum, hemen atayım. Server'a davet atıyoruz. Birileri geldi.
üç beş kişi geliyor mu? Yok, bir kişi geldi. Bu ne lan? Bir de kanal iyice Roblox kanalına döndü diyen arkadaşlarımız için dislike butonu var. Ama sürekli orada sıfır yazıyor. O yüzden çok mutlu. <laughs> Orada sıfır yazıyor. <coughs> Allah. Dayı daha neyi bekliyoruz lan? Başlıyor diye videoyu başlattırdım. Adamlar bizi hala tutuyor. Bu kim? Bu, bu, bu kim? Bu niye geldi? Bu, bu kim? Seal the deal. Seal the deal. Değil lan, bir de bir şeyler daha var. Oğlum seçilmedi mi zaten? Bu oyun benimle gerçekten maşkaş geçiyor arkadaşlar. Gerçekten maşkaş geçiyor. Ben çözemedim. Hadi kardeşim seçmediniz mi zaten T-Rex'i ya? Maşkaş geçmeyin benimle ya. Geçmeyin benimle ya. Geçmeyin değil, geçmeyin benimle ya. Hadi dayılar, hadi dayılar. Hadi gidelim bekliyor neler. Hadi kardeşim başlayalım artık ya. Başlayalım. Yok ya bak hadi. Hadi T-Rex dediğim budur abi işte, o neydi öyle küçük paytak yürek şerefsiz bir şeydi o ya, bu daha iyi. Benim şeyime gelen adam nerede lan? Bizim mi diyor. Ya hemen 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 şu kuleye çık abi. Kuleye çık abi. Aleti, aleti de var. Al kardeşim. Aldın mı alet edevatı? Aldın mı alet edevatı canım kardeşim? Şu polis sirenini kapatın. Tamam hadi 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 benzin bulmam lazım. Benzin lazım bana. Geçen tur benzin bitti, adamın salaklığını ölmedim ben. Bana benzin lazım. Eee abi sağa sola vurma şunu ya. Bir dur. Benzin. Dur bakayım. Tamam git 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 git. T-Rex'in böl bu arada T-Rex'in bölgesine girdim. T-Rex dışarı çıktığında direkt kafa atabilir bana. <coughs> Çok çok dikkatli. Bir kule var. Kulenin tepesinde insanlar var, dur. İnsanlar değil, insan varmış. İnsan demeye bir şahit.
I'm not a boy. I'm not a girl. I'm a coconut man. Bak bu kat coconut man. Coconut man. Benzin bitiyor oğlum. Kuduruk gibi bağırıyor bir yerde şey. T-Rex. Adını unutuyorum ben. T-Rex orada bağırıyor. Ben burada benzin bulmaya çalışıyorum. Sıradan bir köy var. Benzin yok. Ay ben kola yok, düz yok. Eee, bütün benzinleri araklamışlar ama böyle olmaz ki. Böyle olmaz. Bütün benzinleri araklamışlar. Sızlamışlar her şeyi. İnsan bisiklet şeylerin niye böyle olduğunu kimse bilmiyor. Benzin bitti. Şimdi ben buranın yakınında bir benzin bulamazsam yani unuttum. Direkt A T V'yi unutun çünkü ben A T V'nin yerini unuturum uzaklaştığımda. Ben unuturum abi. Bu, bu ne lan? Örgüt mü kurdunuz? Amına koyayım burada grup mu kurdunuz? Birlik mi kurdunuz? Ne yapıyorsunuz lan? üç beş kişi toplanmış. üç beş değil aslında. Direkt geç. Ne oluyor lan? Bu ne? Burada niye sayı yazıyor lan? Bir boğamaz. Ne oluyor be? Nerede bu ya? Ya ama Ahmet. Koş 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 koş. Helikopter gelir gelmez gideceğim. Helikopter gelir gelmez gideceğim. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Kuleye çık. Benzin. Helikopter geldi. Nerede? Şurada. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Herkes ölüyor. Koş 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 koş. Yerimi görüyor, yerimi görüyor. Koş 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 koş. Neredesin lan? <coughs> Koş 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 koş. Polis aracı. Oh yeah motherfucker. İşte bu. İşte bu. Oh be, kaçtım. Yine bir kaçma şeyi olaydı bari, bir ses bir şey olaydı ya. Claim toplamacı. Tamam. Survivor'lar escape. The one game is it. Çellem dolması. And T-Rex. Bulu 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 Garp. Bulu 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 T-Rex. Bulu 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 Hakan. Bulu Ronaldo. Bulu Ronaldo mu? Cristiano Ronaldo. Garg. Yahya Can Betil. Coconut Man. <coughs> Dur bakalım, şu Coconut Man, bir de şu Coconut Man'in arkadaşlarıyla bir resim çekilmek isterdim ama adam kaçıyor. Beni seç, beni seç. Eee, niye beni seçmiyor lan? Neyse arkadaşlar, bu da son maç olsun. Hadi bakalım, başlıyoruz. Yine herkese davet atıyorum. Bir kişi bile gelmedi. <coughs> Gene atıyor. Gene atıyor. Eee, niye kimse gelmez? Siktir. <laughs> Duygu karmaşası. <coughs> I'm a coconut. Reis geliyor reis. Şimdi bas. Helikopterin ineceği yere gidiyorum. Direkt oradan iki tane benzin alıp öyle oynayacağım. Benzinleri alacağım oradan. Ananı s- Ne? Neyse arkadaşlar, benim de burası. Kendinize hoşçakalın. Diye ben sana like etmeyin. Kendinize bakın. Hoşçakalın.